Ya basın gelmiş buraya kadar tanıtalım hiç olmazsa. Dirmil'in güzelliğini, şeyini.
Muhammed Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben de dışarıdaydım başkanım da yeni geldim.
Öyle mi? Teşekkür ederiz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
E, bugünler böyle meşakkatli gün, telaşlı gün. E, basın arkadaşı İzmir'den birinci bölgeden milletvekili aday adayı. E, Duran Bey'in de arkadaşı Ankara'dan. E, işte toplanmışlar gelmişler noktada. E, Dirmil turizme açık bir yer.
Evet.
Şimdi buradan da Gölhisar dörtten sonra açıldı. Oraya da uğrayabilirsek oraya da uğrayacağız. Bunlara zamanı doldu. Hiç olmazsa burayı dün Bucak tarafındaydı. Hiç olmazsa e, basından hiç olmazsa bunlar şeyimiz var mı elimizde başkanım?
Var var, arabada var.
Arabada var değil mi?
Siz ne zaman gidiyorsunuz başkanım şey? Ankara'ya.
Bizim Ankara e, bugün iptal oldu. E, Nisan ayı içerisindeki bir tarihte e, yapılması planlanmış toplantının. E, ayın yirmideki, yirmi birindeki program iptal edilmiş. Bilgin vardı başkanım.
Var var, mesaj geldi.
Ama mesaj geldi.
Niye iptal olmuş? Soramadık, biz yoldaydık.
Onu bilemiyorum. Bir şey vardı o zaman. İl başkanları toplantısı vardı.
Hı hı.
E, o il başkanları toplantısı iptal edilmiş.
Selamünaleyküm.
Selam başkanım.
Aleykümselam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Başkanım nasılsın?
Hoş geldiniz. İyidir Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
O zaman sizin şey rahat rahat olacak.
Nasıl?
Keshane
He.
oraya gidemeyecek bir şey yapıyordum geçen.
Şimdi ikimiz de gidersek olmaz Duran Bey. Birimiz burayı bekleyelim.
Birimiz şeyde e, toplantı var. Genel merkezde.
Genel merkezdeki iptal oldu başkanım.
Toplantı iptal oldu biraz önce. Oldu.
Mesaj geldi.
İl başkanları toplantısı vardı, onu iptal etmişler. Nisan ayı içinde bir tarihte yapacağız diye mesaj geldi biraz önce. İptal olmuş.
Buyurun, ne ikram edelim? Çay kahve.
Vallahi çay varsa alalım.
Kahvemiz de var.
Çay içelim, çay. Çay içelim. Çay içelim.
Bir de su alabilirsek.
Valla su hep alalım ya.
Şimdi ikimiz de gidersek burası sahipsiz olursa olur mu? Duramayız.
Yani bizde öyle şey var. <laughs>
Başkanım nasılsın?
İyidir başkanım ya, uğraştırıyoruz.
Yeni görüşmüştük ama ziyaret edelim. Fatih Başkan yoğun. Onu demedik. Ağaç diki varı, toplantı vardı, oraya katıldık. Oradan geldik şimdi. E biraz da Dirmil'e gidelim dedim ben tanıtım babında şey noktasında. Ulusal basından Şerafettin Bey anlatsın.
Başkanım biz de buraya geldik işte Duran Başkanım
Kapat mikrofonu.
belediye başkanı şeyi yani milletvekili adayı olduğunu duyduk.
Milletvekili adayımız.
Muhammed arkadaşım zaten İzmir'den aday adayımız.
Tamam.
Onun da zaten arkadaşımız
Memnun oldum.
Hayırlı uğurlu olsun.
o.
Allah razı olsun hepimize
Olsun.
Değer verdiğimiz bir arkadaşımız.
inşallah.
Tamam babacığım.
Gelemedik, çok yoğunuz. Dün Ankara'daydık.
Evet.
Muhammed de bugün Ankara'dan buraya geldi. Biz de ekip olarak dedik hem böyle bir ziyaret edelim, Duran'ın yanında olduğumuzu bir gösterelim.
İyi etmişsiniz ya.
Tanıyalım, tanıtalım dedik, çekim yapalım.
Hem de sizleri tanıyalım istedik. Ee, Başkanım sağ olsun Uluslararası Basın Yayın Birliği Genel Başkanı olaraktan e, partilere eşit mesafede durması gerekirken bizim için kırmadı. Ben de yönetim kurulu üyesi olaraktan geliyor, hem partimize destek veriyor hem bizlere destek veriyor.
Evet. Sağ olsunlar.
Duran Bey değerli ve eski bir dostum benim. E, siyasetin içerisinde olmasına inandığım ender insanlardan özelliklere sahip birisi. Teşvik etmeye çalıştık birbirimize, birbirimize destek olmaya çalıştık. Başkanım gidelim dedik, hem ilçe başkanlarımızı ziyaret edelim, hem onları dinleyelim. Basında acaba bize verecekleri bir şeyler varsa yayınlayalım. Çünkü e, biz bir medyayız aynı zamanda. E, yüz altmış bir ülkenin ülkeye ulaşan bir medyayız.
Evet.
Milletvekillerimize ulaşan bir medyayız. Dergilerimiz, ürünlerimiz var. Birazdan size takdim edeceğiz. Hem tanıyalım hem tanışalım. Yarınlarda da birlik beraberlik olalım istedik ülke için. Böylelikle hem Duran Bey'le hem de bizlerle beraber çıktık buraya geldik işte gibi.
İyi etmişsiniz ya.
Sağ olsunlar abilerim kırmadı beni.
Bizim de işte e, biz Bayram Özçelik'le on iki yıl çalıştık.
Evet.
O kurucu il başkanıydı. Ben kurucu ilçe başkanıydım.
Evet.
O verdi bana görevi. Tabii on iki yılda birbirimizin huylarını, tüylerini hepimiz öğrendik artık.
Evet.
Bizim tek üzüldüğümüz şey onun üç seneye takılıp da hindi bir daha çıkamaması.
Evet.
Biz de belediye başkanı seçildik. Tam ona ihtiyacımız var. O çıkamıyor ama şöyle baktığında da öbür yanda çok değerli adaylarımız var. Aday adaylarımız var.
Evet.
İnşallah bakalım genel merkezin takdiri ne olur bilemeyiz.
Evet.
Şöyle baktığında hepsi de değerli yani. Hepsinde de çalışabileceğimiz. Bu yandan kendimizi teselli ediyoruz.
Kesinlikle e, çatı altında birlikte.
İnşallah Bayram Bey'in yokluğunu aramayız. Adaylarımız iyi diye seviniyoruz yani.
Hani başkanım inşallah iyi çalışırız. Tabii genel merkez kimi verirse biz yanındayız.
Tabii. Tabii.
üç sıfır götürürsek e, Sayın Cumhurbaşkanımız dün konuşmasında da Kürt sorununda bir sorun yok dedi. Kesti attı. Doğrusu da o.
Evet.
Kürt'ü Türk'ten ayırma şansın var mı? Yok. Kız almış, kız vermiş.
Evet.
Ya bir kişi olmuş. Ve adam hani siyaseti gereği gibi yapıyor. Allah razı olsun yani.
Evet.
Şimdi hakikaten öyle bir adam. Hani Allah sağlık sıhhat versin yani şey olarak.
Amin.
İnşallah dört yüz vekil diyor. Hani üç yüz seksen olsa da razıyız biz. Doğru mu başkanım?
Değiliz.
Olabilir, olmayacak diye bir şey yok. Bize
dört yüz yirmi, dört yüz otuz falan olsa daha iyi olur.
O yetmez.
Şimdi aslında
iki bin ikide iki bin ikide üç yüz altmış milletvekili çıkaracağız dediler. Ben burada iddiaya girdim. Yok dediler. üç yüz altmış dört mü? üç yüz altmış
Evet.
beş mi milletvekili çıktı herhalde.
İşte seçim
Evet. E,
üç yüz
sistemine göre.
yedi eksiğimiz vardı.
altmış altı.
E, ondan sonra zaten şey yapamadık.
üç yüz altmış dört milletvekili çıkardı.
Türkiye'de hiçbir sorun yok başkanım. Doğru bak. Kürt sorunu da yok, Türk sorunu da yok, hiçbir sorun yok. Nasıl? Misak-ı milli sınırları içerisinde yaşayan herkes o devletin vatandaşıdır.
Şeker de alabilir.
Doğru mu?
Evet.
Herkes o devletin vatandaşıdır. Hiçbir sorun yoktur.
Tabii.
Kimlikte ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Türkiye Cumhuriyeti.
Doğru.
Üst kimlik o.
Var mı bir sorun?
Yok.
Sıkıntı?
Yok.
Yok.
Yok ama rantçılar var işte.
Bir tek sorun var, sıkıntı var.
Geçinenler var.
Yönetim şeklinin değişmesi.
O kadar.
Başkanlık.
Evet.
Bak bir tek sıkıntı var. Yönetim şeklinin değişmesi. Türkiye'de Türk sorunu, Kürt sorunu veyahut başka bir etnik grup sorunu, sıkıntısı yok.
Yok tabii canım. Şu anda bak Suriye var ya. Suriye zaman içinde bakınız bu kadar bakmasındaki karşılığı diyor. Suriye ilhak eder diyor. Düşünebiliyor musun başkanım? Suriye ve Irak çoğu ilhak eder diyor. Çünkü geçecek yerleri yok adamların. Şimdi iki milyon kişiye bakıyor.
Evet. Az bir şey değil.
beş milyar dolar harcanmış ya. Ve hala harcıyor. Bu para nereden geliyor? Demek ki devletin kasasında var para yani.
Var.
Ve olacak yani Allah'ın izniyle bu iş olacak yani.
Olduktan sonra
Evet.
Ya, yani insanlara öyle bir e, şey propaganda yapıyorlar ki neymiş işte başkanlık sistemi gelirse işte saltanat e, saltanata dönecek, işte ilçe belediye başkanı ilçeyi yönetecek.
Evet.
Muhtarın yönetme şansı yok. Çünkü onu şeyi aşmış zaten.
Evet.
Kapasiteyi aşmış.
Kapasiteyi aşmış.
Güreşler başkanım ne zaman ne zaman oluyor sizde?
iki Ağustos.
iki Ağustos. Yani program belli yani. Şey, e, Elmalı güreşleri Elmadan sonra burası oluyor. Doğru?
Hayır. Biz Kırkpınar'dan sonra.
Ha, Kırkpınar'dan sonra burası.
Kırkpınar'ın rövanşı burada yapılacak.
Oo.
Şimdi efendim dergi var mı dışarıda?
Bir hafta önce Temmuz yirmi beş yirmi
Arabadan alıp geleyim başkanım.
İstersen itibaren söyleyelim.
altıda şey Kırkpınar, iki Ağustos'ta
Hı hı. Süper.
Ee, Elmalı bizden bir ay sonra veya
Şeyde
Öyle mi oynanıyor?
öyle kırk beş gün sonra
yasaklı pehlivanlar da yetişti.
Burası e, Duran Bey hani konuşalım, burası gerçekten güreş olarak şey olarak hakikaten harika bir yer yani.
Anahtar onda. Arabada anahtar.
Oh.
Yani başpehlivan da buraya geliyor. Kırkpınar'dan buraya geliyor. Rövanş bura.
Bütün o baş pehlivanlar geliyor değil mi?
Rövanş tabii.
Tabii rövanş. Kırk...
Mesela başaltı birincisi olan öbür sene Kırkpınar'da başa güreşiyor. Burası rövanş yani bir şey yükselen yeri yani burası.
Oo. Evet.
yirmi sekizincisi yapılacak bu yıl.
Maşallah. Gelenek bayağı bir artmış.
Bizden önceki dönemde arkadaşlarımız üç sene bir ara verdiydi. Geçen sene biz başlattık tekrar. İyiydi, güzeldi. Bu sene de iki Ağustos'ta Allah izin verirse yapacağız.
Harika. Harika.
Şimdi birinde de onu pişirip iki bin beş yüz kişiye ikram edeceğiz.
Oo.
Hmm.
Dereceye girenlere de altınla ödüllendiriyoruz. Büyük ızgaralar yapıldı.
Evet.
Onun, iç, onun üstünde pişiyor. Vatandaş kürdanını alıp yiyor.
Çok iyi. Bizde de olur ya Kar- Karadeniz'de olur Hamsi Festivali.
Mantar az ocakta közde yapacaksın. Üzerine az tuz ekeceksin. Böyle onun bir
Evet.
Oh.
suyu çıkıyor.
Aynen öyle.
Oh.
Bir yerde yemiştik onu.
İnşallah siz de yersiniz Şerafettin Bey.
İnşallah.
Valla davet edersen geliriz başkanım. Te oradan üşenmeden geliriz buraya.
İnşallah, inşallah bekleriz.
Hiç yani.
İnşallah.
<laughs> Kameralarla geliriz. Ekip kalaba geliriz o zaman da.
Efendim.
İnşallah.
İyi günler.
Şey, e, enerji için Ankara'dan gelenler oldu. Arazi değil bizde.
Ablacığım yok. Şu an çok önemli bir görüşmedeyim. Sizi birazdan arayayım mı ben?
Güneş enerjisi için. Araziye bakıyorlar şu, şu anda.
Tamam tamam tamam. İyi günler.
Enerji derken başkanım?
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisi.
İlçenin.
Hmm. Verim nasıl? Deneme yaptınız mı?
Şu anda yerlerini tespit ediyorlar.
Hmm.
Numune alıyorlar.
Güzel.
Değerlendirecekler.
Değerlendireceğiz. Verime bir baksınlar kaç güne denk geliyor, nasıl e, eğimdi, şuydu, buydu, açıydı. Buna göre karar verelim.
Burası güzel dediler. Yerleri baktılar. Yerleri beğendiler.
İyi.
Bakalım nasıl olur sonuç.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah hayırlısı olur.
Başaran falan yatırım yapıyor mu öyle bir güneş enerjisiyle ilgili?
Yok, biz belediye olarak yapacağız.
Öyle mi? Ne kadarlık bir şey yapmayı düşünüyor?
Vaka destek veriyor. T D K'da destek veriyor.
Evet.
Bunun yüzde ellisini alacağız. Geri yanda İller Bankası'ndan yapacağız.
Buyur yenge.
Süper olur.
Buyur.
yedi senede amorti ediyormuş.
Tamam.
yedi sene sonra önümüzde şimdi sokak aydınlatmaları belediyelere kalacak.
Ha.
Evet.
Biz sokak aydınlatmalarını bizim belediyeye yüklendi mi biz bittik.
Daha gelir çıkmaz ki.
Kaç personel var başkanım?
Daha doldurmadık altı ayı yenge çıkmaz da.
yirmi bir, on dört işçi, yedi memur var.
Anladım.
Öyleyken hizmet yetişmiyor.
Ya altı ayı geçecek.
Bütçe şeyi açık yok.
Daha çıkmaz.
Alalım desen alamayız.
Şeyden de şeyden de destek alıyorsunuz zaten.
Bilmiyorum ki onu neyse hangi ki.
Ee, yine İşkur'dan.
İşkur. Yani işkur olmasa zaten gittik.
Bence de.
Tamam bırak, ayarlarız onu ya.
Şimdi bizim altyapı bittiği için üst yapıda devamlı çalışmamız üst yapı.
Turgay işini ben çıkartırız ya. Tamam ayarlarız.
Şu anda yirmi iki bin, yirmi beş bin metreküp parke döşedik.
Tamam tamam hadi, tamam hadi tamam.
yirmi bin daha döşenecek şu anda.
Güzel. Parke üretim yerin var mı?
Hayır, satın alıyoruz ihaleyle.
İyi. Bizden alıyorsun değil mi Karaman'dan?
Sizden alamıyoruz. Fatih'e diyorum.
Ee?
Sizden alan diyor. Şeyi kaldıran da elden ucuz ver deyin, olmaz deyin.
Niye?
Kurtarmaz değil.
Çok ucuz diyorsun sen ondan dolayı ya. <laughs>
Yo biz şeyden Çavdır'dan alıyoruz.
Hı hı.
Sizden.
Tokalaşırken de alabilirim sizleri.
Duran Bey'le başkanım tokalaşsın, ilçe başkanıyla da.
Aha.
İlçe başkanlığı da.
Ben de Burhan'la bir sefer resim çekmişim.
Tamam.
Başkanım ilgine çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Vallahi haber verirsen, mail atarsan ulaşırız yani. Kalaba geliriz yani. Elimizden geleni yaparız.
Sayın Başkanım, size sana iyi günler versin inşallah. Hayırlı günler.
Karamanlı'ya bekliyoruz abi.
Haydi bakalım arkadaşlar.
Karamanlı'ya bekliyoruz. Başkanım duyuyor musun?